Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Çok özür dilerim.
Çekil git, tamam, bıktım sakarlığından. Dikkat et biraz.
Neden geciktiler?
Telefona bir şey oldu mu?
Kurtardım.
Nerede kaldı bunlar?
Neredeler?
Adnan oyun oynuyor çocuklarla.
Ben de gideyim yanlarına. Ee, Peker nasıl? Bugün uğrayamadım yanlarına.
Ama güllerin çok güzelmiş.
Bebeği tebrik etmek için yolladım ikisine de.
Öyleymiş.
Ben bir yukarı bakayım.
Aman tanrım, kral.
Gözlerin dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim. İnsanı çılgınlıklara sürüklüyor.
Kabul edip Halil'in peşini bırak.
Behlül.
Behlül de kim? Ah. O dar geçidi biliyordur. Oradan yüzlerce kere geçmiştir. Yoksa kral da peşinden gidip sonra